SAMURLAR İÇİN TUZAK. Werner Herzog'a saygılarımla. Donmuş bir nehirle, taygayla, uçsuz bucaksız bir soğukluk, boşlukla doluydu zihnim. Hazreti Meryem'in gizlendiği mağaraya gidene kadar. Kitapta Meryem'i de an. Bu namazı Meryem'i düşünerek kıldım. Zekeriya'yı, en sonda çok iç bir kıvrımda İsa'yı. Gün ağarmamıştı. Ayrılık halkalarından atlıyor, asıl ayrılığa ulaşamıyordum. Kırmızı botlarla gidilmiyordu sanırım. Kırmızı bir etekten kopmuş gibi. Çaresiz bir yalnızlık değildi kimseninki. Orada Meryem'in bıraktıklarını görünce anladım. Tayga'nın gittikçe açılan genişliğinde avlanmaya çalışıyordu zihnim. Sadece hayatta kalmak için. Hayatta kalmak o kadar çaba istiyor ki. Ağaçları işaretliyordum dönüp giderken. Av yerini bulmak için. Yarın bir gün nehrin buzları nasıl kırılacaktı? O ses için bekledim. İlk vahiy gibi. Bu yüzden anlatılamaz. Bir emir geziniyordu buzların üzerinde. Göremiyordum ama melekler oradaydı. Meryem'in anılmasına iner gibi inmişlerdi. Hemen yanı başında nehrin, erkeklerin hiçbir şeyi kalmıyordu. Giderek yoksullaşıyorlardı. Ayakta duramıyorlardı. Alkolik olmuşlardı. Ruhumun onlardan geri kalır yanı yoktu, sallanıyordu. O sesin, dev kırılmaların, nehrin azgın yürüyüşünün, bütün bunların arasında takip edilemeyen gidişin içine düşmekten korkuyordum. Düşmüştüm bile. Beytlehem'e kadar sürüklendim. Meryem'in yanına. Bir hurma dalını dayamak yetiyordu bu karmaşaya. Ne ki tayganın erkeklerinin esrimesi bulaşmıştı kanıma. Bir türlü dokunamıyordum asıl ayrılığa. Zihnimdeki muazzam boşluk çaresiz değildi. İşaretli ağaçlarla Zekeriya'nın ilgisi henüz kurulmamıştı. O korkudan, menhus kovalamacadan uzaktı. Sadece samurlar içindi tuzak. Geriye dönüp giyinmek için. Bu kırmızı eteği soyunmak için. Buzlar kırılıyor, doğum başlıyor. Birazdan çocukla kavminin yanına dönecek Meryem. Bu defa kimse sormayacak çocuğu, iffetini. Nehir kulaklarına döküldüğünde bile uyanamıyorlar. Şişelerin dibinde kıvrılıp uyuyorlar. Kadınlar görünüyor. Meryem ve bir de çocuk. Kadın Meryemse çocuk İsa'dır. Birazdan üfler.